Yüce Rabbim senin büyüklüğüne sığınıyorum.
Sayın Başkan,
Allah'ım bu meclisi yönetmenin kuralı kaidesi kitabı var.
evet, evet var.
Bu meclisi yönetmenin birinci kural kaide ve kitabı meclis üyeleri belediye başkanından, meclis başkanından söz ister.
Evet, bunu biz biliyoruz, biliyoruz. Sayın Başkan, biz bunu biliyoruz. Biz söz istediğimizde söz verilmediği zaman da böyle araya giriyoruz.
Meclis başkanı söz verir. Ya arkadaş bir dur vermeyeyim.
Çünkü ben konuşurken siz araya girebiliyorsunuz.
İle ilgili bir konu olduğu için söz aldım. Ben hep birlikte uyumlu, güzel bir şekilde Denizli için bir şeyler yapmaya devam etmeliyiz diyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, bir saniye bir şey söylemem lazım ama bu konu, şimdi çökme kelimesi, bir dakika, çökme kelimesi bizim tabirimiz değil.
Merkez Efendi ama bak. Baba şöyle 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 bir saniye ya. Ya ama bak burada bak başkan.
Bunu siz gündeme getirdiniz, bu bir.
Ya eyvallah bak.
İkincisi, 2016'da Şeniz Başkan Merkezefendi Meclis üyesiydi.
Ya bak burayı ben yönettiğimin farkında mısın?
O zaman müdahale edilebilirdi.
Divanı, meclisi
Üçüncüsü, biz bugün eğer bunu tespit edip mecliste farkındalık oluşturabiliyorsak ne kadar güzel görevimizi yapıyoruz. Bu durumdan rahatsız olacak bir şey yok. Bu durumu ayrıştıracak ya da siyasallaştıracak bir durum yok.
ama önce ne var biliyor musun? Nezaket kuralında bir sorunumuz var.
Biz, bakın biz zaten şimdi şöyle bir dakika ama ben kelimemi bitirmedim, cümlemi bitirmedim Sayın Başkan.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye ya, bir dakika. Ama cümlenize girebilme hakkını ben size şu an itibariyle vermiş.
Sayın Başkan, bakın ama burada bizim grup itham ediliyor.
Bir saniye. Ya bir saniye. Bak bir saniye bak vereceğim yine söz.
Ben bunu söylemek zorundayım. Dile getirmek zorundayım.
Arkadaşlar bir saniye bak lütfen sesinizi kes.
Sayın Başkan, siz sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Ya bir saniye sesinizi kesmek zorunda bırakmayın.
Ben yükseltmiyorum.
Bu belediyenin meclis başkanı benim.
Sesimi yükseltmiyorum.
Söz istediğinizde ayıp ama hakikaten ayıp.
Olabilir.
Söz istediğinizde veriyorum, bir müsaade eder misiniz?
Ben cevap istedim ve anında cevap vermek istiyorum.
Bir dakika ya, vermedim daha, bir dur.
Ne demek bir dur?
Ama bak hakikaten de hoş değil. Bir saniye.
Sayın Başkan, lütfen tavrınıza dikkat edin.
Bakın şu an
Bir kadınla konuştuğunuzu lütfen unutmayın. Lütfen.
ya divan siz konuya girmemeniz
Sizden rica ediyorum. Bakın ben kibarlıkla, düzgünce bir konuyu gündeme getiriyorum ve konuşuyorum. Bunu şahsileştirecek hiçbir şey yok.
ya konuşma hakkını size benim ya bir dakika bir Allah'ım ya Yüce Rabbim senin büyüklüğüne sığınıyorum.
Sayın Başkan, buradaki Sayın Başkan,
Allah'ım bu meclisi yönetmenin kuralı kaidesi kitabı var.
evet, evet var.
Bu meclisi yönetmenin birinci kural kaide ve kitabı meclis üyeleri belediye başkanından, meclis başkanından söz ister.
Evet, bunu biz biliyoruz, biliyoruz. Sayın Başkan, biz bunu biliyoruz. Biz söz istediğimizde söz verilmediği zaman da böyle araya giriyoruz.
Meclis başkanı söz verir. Ya arkadaş bir dur vermeyeyim.
Çünkü ben konuşurken siz araya girebiliyorsunuz.
Helal olsun ya.
Ben bunu cevap vermek istiyorum Sayın Başkan. Sonuç itibariyle bu konuştuğum konular şahsileştirecek bir konu değil. Evet, bir kadın mağduriyeti varsa bunu buradan konuşabiliyor olmamız lazım.
Şimdi hakikaten doğru yaptığına inanıyor musun?
Bunun siyasallaştırılacak hiçbir tarafı yok. Bu konu ile lütfen
Tüm samimiyetimle soruyorum. Doğru yaptığına inanıyor musun? Şu bu tarzınızı.
inanıyorum Sayın Başkan.
Ciddi mi?
Evet, inanıyorum.
Gerçi inanmıyorsundur ya.
Ben inanıyorum Sayın Başkan, niye inanmayayım?
Ya olamaz.
Bakın Sayın Başkan, siz doğru yaptığınıza inanıyorsanız ben de inanıyorum.
Niye biliyor musun? Bak kuruma
Ben inanmadığım bir konu hakkında burada konuşmam.
bir saygı olur. Kurumun <laughs>
Sayın Başkan, lütfen ben konuşuyorum, sözümü kesmeyin.
ya konuşma hakkı vermedim ama.
Bu arada Sayın Başkan, biz meclis üyesiyiz, konuşabiliriz, her yerde konuşabiliriz.
Ya vermedim, vermedim, vermedim. Ya iyi de söz herkes açsın mikrofonlarını, basın, herkes konuşsun.
Buyurun konuşabilir,
Sayın Başkanım,
Ya herkes konuşsun.
herkes konuşabilir.
Sayın Başkanım,
Buyurun bakalım, herkes konuşsun.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın
Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya böyle bir şey olmaz.
Sayın Başkanım,
Ya <laughs> ya dur dur ya. Evet, sizi şahsım adına alkışlıyorum. Sizi şahsım adına alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Mecliste yeni bir teamül getirdiniz. Ayıp ya. Hakikaten ayıp. Yeter artık ya. Vallahi yeter. Bak vereceğim söz diyorum. Ya sen niye vereyim? Sen benim başkanlığımı tanımadan söze giriyorsun. Bak. Ya vallahi sabaha kadar veririm. Büyük bir zevkle veririm. İstediğin kadar konuş. Ya bir dur. 45 dakika konuş. Bir saat konuş. 2 saat. Ama bir benden söz iste. Ben meclisin başkanıyım. Ya ben belediyenin başkanıyım. Bu kurumun yöneticisiyim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya iyi de patron benim patron. Söz verme hakkı bana ait. <laughs>
Sayın Başkanım.
Şimdi bak burada belediye başkanları var. 3 tane yanınızda oturuyor. Bak ben ne tavsiye edeyim biliyor musun size? Bak 3 tane belediye başkanınız var. Sorun bu uslup ve usul doğruysa bak ikisi sağınızda. Ya doğru değil arkadaşlar, müdahale eder misiniz belediye başkanları? Böyle bir yönetim. Bak belediye başkanlarım var. Sayın belediye arkadaşlar bak belediye başkanlarınıza sorun, bu doğru bir usul değil. Ama ciddi söylüyorum, doğru değil.
Başkanım söz.
Arkadaşlar siz de yönetiyorsunuz. Bak mevkidaşız. Siz de belediye başkanısınız. Böyle bir usul varsa grup başkanınıza söyleyin, bu usul vardır deyin. Ben o usule de razıyım.
Başkanım böyle bir usul yoktur. Önce söz istenir, başkan söz verirse o yapılır.
Önce bir susarsanız size sabaha kadar söz veririm.
Evet. Heh, tamam. Tamam buyurun.
Şimdi önce arkadaşlar bütün çalışma arkadaşlarımdan bir talimatname hazırlamasını istiyorum. Meclis nasıl yönetilir? Meclis üyesi nasıl söz ister? İstenilen sözler nasıl verilir? Bütün meclis üyelerine bir öğretelim arkadaşlar. Bir meclis üyesi düğmeye basıp istediğini söyleyebilecek bir hakka sahip değil. Grup başkan vekili de böyle bir hakka sahip değil. Hiç kimse böyle bir hakka sahip değil.
Burada bir nizam var. Bu bir nizamın da bir uygulanma şekli var. O zaman her aklına esen, her beğenmediği cümleden sonra bassın düğmeye, ben kadınım istediğimi yaparım. O da diyecek ki ben senden güçlüyüm istediğimi yaparım. Böyle bir şey yok ya. Yanınızda 3 tane belediye başkanınız oturuyor. Çıkın, belediye nasıl yönetilir önce bence birinci öğrenmeniz gereken kural bu. Belediyenin yönetim tarzı meclis nasıl yönetilir? Meclis yönetim tarzı içerisinde meclis üyeleri her zaman yaptığınız gibi düğmesini basar, sözünü ister. Ondan sonra da meclisi yöneten meclis başkanı da buyurun der. Söz vermezsem konuşabilirsiniz.
Söz vermediniz, ondan konuştum zaten Sayın Başkan.
Arkadaş daha istemedin. Hala aynı şey. Bak lütfen. Bak istemeden sözü değerli belediye başkanı cümlesini bitirdi. Ya ben bir durun bakalım ya. Ben de bir şey söylerim. Dönerim, cevap veririm. Sizin söylediğinizle ilgili bir şey söylerim. Ya da onunki yanlışsa ona bir şey söylerim. Siz düğmenizi basarsınız, benden müsaade istersiniz. Ben burada patronum derken bu şehrin eminiyim, belediye başkanıyım. Burayı yönetmek benim görevim. Ben yoksam meclis başkan vekili varsa ona uyacaksınız arkadaşlar. Böyle cır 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 her istediğinizi söyleyebildiğiniz bir dünya yok. Ne demek ben kadınım sözümü kesemezsiniz. Değil. Siz kadın değilsiniz. Siz şu an burada meclis üyesisiniz. Cinsiyetinizden arınmış bir halde meclis üyeliği yapıyorsunuz. O zaman ne yapacağım ben? Hangi meclis üyesi söz istediyse bir skala mı getireceğim? Yaşı 60'tan büyük, 50'den küçük, kadın, erkek, evli, bekar, sağcı, solcu, Kürt, Türk. Böyle bir ayrım olabilir mi? Bir daha bunu lütfen bu ithamda böyle bir istekte bulunmayın. Bir kadının sözünü değil, meclis adabına uymayan bir meclis üyesinin sözünü kesiyorum. Ya bitirmedim.
Sayın Başkan, biz adabı biliyoruz.
Ya öğreteceğim zaten, onu da öğreteceğim.
Lütfen, lütfen sesini yükselten sizsiniz.
Hala aynısını yapıyorsunuz. Peki buyurun, istediğiniz kadar konuşun. Buyurun, kesmiyorum. Ya bitirmedim gene sözümü.
Ben son bir cümle kullanacağım.
Arkadaşım, canım yöneticim, canım benim grup başkan vekilim.
Buyurun konuşun dediniz, konuşuyorum Sayın Başkan. Siz de ne yapmak istediğinize karar verin. Konuşun dediniz, konuşuyorum.
Arkadaş önce bir dur ya. Ben bir bitireyim.
Ama konuşun dediniz.
Düğmeniz basılı. Ben size istediğim zaman söz vereceğim. Bir müsaade et. Önce bir adab konusunda, bir yönetim usulü konusunda bir anlaşalım.
Vermeyeceğiz Sayın Başkan, lütfen.
Yüce Rabbim, incinsen de incitme sözümü bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Buyurun.
Kararlı mısınız söz verdiğinize? Sayın Başkan.